Evet arkadaşlar, burada bir şeyler yaşanmış. Oğlum keşke şuraya fotoğraf vursaydık lan. Burada bir şeyler yaşanmış arkadaşlar. Gelmişler gitmişler. Bir de karşımıza kurt çıkıyormuş. Çıkar mı çıkar. Çok çok taze izler var. Acayip taze izler var ama yukarı getirmemişler. Yukarı getirmemişler. Biraz burada bir şeyler yaşanmış. Ama yüksek ihtimalle evet, bakın tüyler burada. Tüyler burada. Tüyleri burada. Ya var ya. Çok büyük hata yapıyoruz ya arkadaşlar. Bu kurt. Şu çakal. Kurt gelmiş. O kurt izi. Oh, buradan sürüklemişler, evet. Buradan sürüklemişler. Nereye götürdüler acaba onu bilmiyorum işte. Yanımda köpek falan, tüfek falan da getirmedim. Hiçbir şey getirmedim arkadaşlar. Yani karambole gidiyoruz. Buradan çıkarmışlar yukarı. Muhtemelen taşıdılar. Ya keşke fotokapana vursaydık be. Buralarda bir yerlerde çalışma yapsaydık keşke. Son pişmanlık fayda etmiyor. Güzel görüntüler alabilirdik. Ama Vallahi bir yönden de çekinmiyor değilim arkadaşlar. Çekiniyorum çünkü hmm, buraya dışkı yapmış. Saldırıya uğrayabiliriz. İzler burada. Ya var ya, nerede böyle kuytu köşeleri varsa oralara çekiyorlar arkadaşlar. Burada izler var bu arada. Ulan vallahi arkadaşlar köpek gibi sürüyoruz ha. Vallahi köpek gibi sürüyoruz. Allah Allah, burada koyun tüyleri var ama bunlar eski tüy. Burada biraz koyun tüyü var arkadaşlar. Koyunda mı yediler acaba? Kurt olduğunu düşündüğüm izler var ama sıkıntı yok. Tekrar gelir mi gelmez mi? Onu bilmiyorum arkadaşlar. Bak buradan geçmiş. Vallahi billahi var ya. Lan abi. Arkadaşlar yanlış anlamayın da bakın yani hani tamam yani şu ormanın içinde bana iz bulabilir misiniz yani? Bakın. Kolay kolay bulamazsınız. Evet, çamurda bulursunuz bakın. İzi görüyor musunuz? Tamamen böyle artık o kadar şey olmuş ki içgüdüsel olarak iz sürüyorum ya. Bakın bak buradan çıkmış. Cinak izine bakın. Kurt izi arkadaşlar. Buradan çıkmış bak. Al. Görüyor musunuz arkadaşlar? Tamamen böyle hani içgüdüsel olarak gidiyorum. Buradan domuz gitmiş. Buradan da domuz gitmiş. Bakın yani tabii iz kesmek herkesin böyle harcı değil ama gerçekten yani birçok köpekten daha çok kurt izi sürüyorum anasını satayım. Vallahi billahi şimdi lan Emre kendini köpek yerine mi koyuyorsun diyorsun da. Arkadaşlar avcılık Türklüğün doğasında olan bir şey yani. Biz içgüdüsel olarak insan da bir avcıdır aslında. Yüzyıllardır avlan avlanarak buralara gelmiştir.
Bakın. Bakın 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 bakın. Mükemmel bir, eğer geçe gitmediyse mükemmel bir fotokapan yeri buldum. Acaba kursam mı lan buraya? Arkadaşlar fotokapanlarım da bu arada belimde bağlı, yanımda yani. Fotokapan kuracağım da. Önce şimdi burada neler yaşandı onu öğrenmek istiyorum. Şimdi en başına da geleceğim. Olayların en başına da geleceğim. Yani hani bir kurt vakası değil arkadaşlar. Onu bilmenizi isterim. Şurada var ya, mükemmel bir domuz ağacı var. Bakın şurada. Yani domuzlar için mükemmel bir çorak var. Zaten yatmış. yüzde doksan dokuz yukarı giden domuz buraya yatıp da gitmiş arkadaşlar. Çok güzel bir yer var aslında burada ama. Ya fotokapanlarımız eski yerinden aldım arkadaşlar. Çünkü neredeyse üç gün oldu. üç gündür birisi hiçbir şey çekmemiş. Birisi de sadece gündüz bir domuz çekmiş. Yani yayınlama gereği bile duymayacağım bir görüntü. Ama buraya kuracağım şimdi. Çünkü bunun kokusuna o dünkü artık kurt muydu, çakal mıydı? Neydi, gelecek mi, gelmeyecek mi? Onu göreceğiz arkadaşlar. Şimdi aslında hastayım lan arkadaşlar. Ya hastalıktan kurtulamıyorum arkadaşlar ya. Artık motora bindiğim için mi? Yoksa bu hastalık böyle bir hastalık mı? Gidiyor gidiyor geri geliyor arkadaşlar. Uzun zamandır ilk kez böyle bir hastalıkla karşı karşıyayım. İki gündür yine boğazım yanıyor. Nezle de olamıyorum. Sürekli genzimden, affedersiniz de, böyle tükürme hissiyatı geliyor yani. Yapmadığım kalmadı. Şimdi arkadaşlar, bu bir tane oğlaktı. Tamam mı? Karnını da zaten burada çıkarmışlar bakın. Karnı burada, işkembe burada. Dün akşam e, dün yüksek ihtimalle aniden artık rahatsızlandı mı? Daha önce rahatsız mıydı? O kadar detayını bilmiyorum. Abim bunu ormanda kesmiş arkadaşlar. Bildiğim kadarıyla. Biz dün buraya geldik. Hatta dün öyle aksiyonlu olaylar yaşadım ki bizim İsmail'in sayesinde. Burada mallarını güdüyormuş, ineklerini. Bir kere bana telefon açtı arkadaşlar. Bir kere telefonla aradı.
İşte dedi buraya gel dedi. Benim dedi köpek dedi. Av köpeği var bir tane sarı. Domuzun dedi başında çokuyor, bir yere gitmiyor dedi. Domuz burada dedi. Video çekmek istersen gel dedi. Çünkü bizim çocuklar da biliyorlar arkadaşlar böyle şeyi. Onlara herkese söylüyorum yani. Böyle aksiyonlu atraksiyonlu bir şey olursa haber verin diye. O da aradı. Ben de ta arkadaşlar üç kilometre falan uzakta malların yan, malları gidiyordum. Ben gelemem dedim. Sonra arkadan aradan arkadaşlar biraz da korkuyor herhalde. Tek başına yaklaşamıyor. Aradan beş altı dakika geçti. Beni bir aradı acı acı. Emre dedi köpeğe kurt saldırdı dedi, koş çabuk dedi. Benim köpeğe kurt yiyor dedi. Kurtaramıyorum dedi. Yetişemiyorum falan filan. Abi çocuk öyle bir bağırıyor ki telefonda. Ben de artık dayanamadım arkadaşlar. İnekleri bıraktım. Motorla buraya kadar geldim. Yani aksiyonluk bir şey çıkacak diye. Sizlere göstereceğim diye. Ondan sonra bir geldim. Elinde keçi, oğlak ölmüş. Ondan köpeğe oğlağı yiyeceğim. Ne oldu lan? Ya dedi köpek bunu görmüş dedi. Bunun başında çokuyormuş dedi. Ondan sonra da dedi nasıl oldu ben de anlamadım dedi. Köpek bir vızıklamaya başladı, bir bağırmaya başladı dedi. Artık bunu gördü diye mi bağırdı? Nasıl oldu ben de anlamadım. Ben de kurt zannettim dedi. Lan dedim senin yapacağın iş. Velhasıl kelam arkadaşlar. Ben ineklere gitmek zorundaydım. Akşam üzeri de bayağı bir artık yaklaşmıştı. Bu da köpeğe kurt murt yemesin diye oradan buraya kadar sürükleyebilmiş. İşte ben de şimdi gelip fotokapan kuracaktım başına. En azından bir iki kıçını da dedim köpeklere götüreyim diye düşünmüştüm ama biraz da aslında beklediğim senaryoyla karşılaştım. Çünkü e, yani burada kalan bir canlıyı en kötü ihtimalle çakalların yememe şansı yok yani. Çok düşük bir ihtimal. Zaten binlerce yakızı var burada. Köpekler de yemiş olabilir. Bilmiyorum arkadaşlar. Ama yani köpek şöyle çekip de böyle ormana doğru götürmez arkadaşlar. Götürür. Köpek başında yer. Çekerse böyle çeker. Yani uzağa götürmez. Bunu yapan yüzde doksan dokuz ihtimalle yabani hayvan. Ya çakal ya kurt. Ama kurt izi var orada. Köpek değilse. Birbirlerine çok benziyor çünkü izler. Kurt izi diye düşünüyorum. Her neyse arkadaşlar. Uzatmaya gerek yok. Fotokapanlarımı zaten almıştım. Birini buraya kuracağım. Gördüğünüz gibi. Yani yüzde doksan dokuzluk ihtimalle o canlı en azından bu tüylerin buraya koklamaya gelecek yani. Neyse. Tamam mı? Birini de şuraya kurarım yani. Veya başka bir yere mi kurarım? Neyse kuracağım ben. Sıkıntı yok.
Çünkü burada işkembe kokusu var ya arkadaşlar. O canlı bu işkembenin başına gelecek yani, yüzde yüz eminim. Şimdilik görüşürüz, Allah'a emanet olun. Arkadaşlar ben de diyorum ki bu fotokapan niye bir şey çekmiyor? Bakın. Şimdi size bir şey göstereyim. Şu an açık değil mi? Hı. Kapandı. Şimdi tekrar açılacak. Ulan fotokapan kapağını tam kapattığım zaman yani muhtemelen bu bir arıza verdi arkadaşlar. Şurada falan bağlantıyı kesiyor muhtemelen. Tamam, çünkü burada burada bir yerde bunun bir tane şey bağlantısı var. T e, kablo bağlantısı var. Tamam mı? yüzde doksan dokuz ihtimalle öyle bir sıkıntı oldu. Şimdi arkadaşlar kapatmayacağım. Yani yağmur zaten yok. Yapacak bir şey yok. Bunu tam kapattığım zaman bu devreden çıkıyormuş meğersem. Yani muhtemelen şöyle kalacak. Normalde kilitliyordum. Böyle kaldığı zaman da orayı çekiyor mu tam bilmiyorum ama muhtemelen çeker arkadaşlar. Hadi bakalım. Ben de diyorum öbür fotokapan bir şeyler çekmiş. Bu niye çekmemiş? Bunların artık miladı yavaş yavaş dolmaya başladı arkadaşlar da. Evet. Bu sefer de hata verdi. Allah senin hayrını. Aa, takılı kaldı. Hı. Açıl bakalım. Niye böyle bir şey yaptı acaba bu ya, bu salak? Allah Allah. İlk kez böyle bir şey başıma geliyor ha. Bu zamana kadar kullanıyorum. Yani neyse. Ee, yani çok güven vermiyor bu fotokapan bana ama yine de arkadaşlar ben şöyle şuradan bir şunun kartı bir formatlayayım tekrardan. Yani artık şansa kadar yani yapacak bir şey yok. Çekerse çeker, çekmezse çekmez. Şöyle kuralım arkadaşlar. Şu şekilde herhalde kayıt yapıyor. Artık nasip kısmet. Ben de diyorum lan bu fotoğrafı niye bir şey çekmiyor? Hani ilk kez böyle başıma, başıma böyle bir şey geldiği için arkadaşlar. En azından buraya gelen canlı neymiş onu görsem yeterdi ya. Ulan bağladığım şeyi çözemedim arkadaşlar ya. Bunlar nereden gitmişti?
Neyse. Biraz ince ama buna da domuz sürtülmüş. Evet arkadaşlar, bunu buraya kurmuş bulunmaktayım. Ya bu ince biraz da. Bu normalde aslında yani rüzgar eserse sallandıkça biraz görüntü fazladan çekebilir de. Yapacak bir şey yok. Şu fotokapan canımı sıktı aslında. Görüntü kalitesi çok iyiydi o fotokapanın da. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Yarın ola hayrola. Bugün video yayınlamıyorum. Yarın inşallah buraya ne canlı geldi onunla birlikte güzel bir video yayınlarız. Evet arkadaşlar. Ertesi gün oldu, geldik bakalım. Kıvrağı da getirdim. Kıvrak bir kokluyor bakalım buraları. Tabii bir şey geldi mi gelmedi mi bilmiyorum şimdi gerçi. Şimdi bakacağız, göreceğiz. Hemen idrarını yaptı. Muhtemelen eşinecek mi bakalım. Oğlum ne işedin lan?
Arkadaşlar hırslı hırslı eşini. Haydi oğlum. Haydi oğlum. Burada kokular alıyor arkadaşlar. Bak yine işedi. Yine oraya kokusunu bırakıyor. Eşiniyor. Haydi oğlum. Haydi oğlum. Ben burada. Abi hırstan yiyor köpek ya resmen. Haydi oğlum. Abi şu, şu yakışıklılığa bak ya. Haydi oğlum. Tabii kaşıntıları biraz daha öncelik görüyor arkadaşlar. Kaşınıyor, halledi. Halledeceğiz. Hayır oğlum. Niye çok lan? Bakalım ne bir şey gelmiş mi? Şimdi bazen bir şey gelse bile fotokapanlar bence çekmiyor arkadaşlar. Çok soğuktan dolayı. Haydi oğlum. Bir de kurt geldiyse bakacağız şimdi. Ya Allah'ım bismillah, inşallah gelmiştir. Zannetmiyorum da. O geldiyse de dün geldi. Nasıl on yedi görüntü var lan? Oo bu ne? Arkadaşlar bir şey gelmiş ama tam da emin değilim ne olduğunu. Artık çakal mı? Kurt mu? Bir tanesi çakala benziyor ama diğeri sanki kurda benziyor. Bu fotokapan hata verebilir arkadaşlar. O yüzden bunu zaten açık bırakmıştım dün.
Yani muhtemelen de hata verecek. Ama en azından onda görüntü var. Yani zaten bu çekmemiş arkadaşlar. beş tane falan bir görüntü var diye. Hadi lan gel, ileri gel lan. İleri gel lan, ileri gel lan. Hala arkadaşlar orayı yiyor ya. Haydi. Abi şu ileri gelmemiş ya. Şu hayvan ileri gelmemiş arkadaşlar. Neyse. Bu da güzel bir gelişme. En azından çekim yapmış. Dün çok hata falan veriyordu. Yine bizi mahcup etmedi. Çekim yapmış arkadaşlar. Oğlum. Bunları ben şimdi diğer telefonu getirmedim. Tam açıyı ayarlayamadığımız için arkadaşlar. Bu da biraz kısık kısık şeyde çekiyor. E, muhtemelen bunu yiyor. Anasını satayım. Az bir ileri gelmemiş. Çakala benziyor fakat öbür uzaktakine onu tam bilemedim. Haydi oğlum. Haydi lan. Arkadaşlar. Ee, şimdi şöyle söyleyeyim. Şimdi burada işkembe kokusu olduğu için hani burada bunu kurt yediğini düşündüğünden de havlayabilir. Kurt gelmemiş olsa bile. Anlatabiliyor muyum? Yani kurt kokusu var diyemeyiz burada. Şimdi işkembe kokusu olduğundan şu şeylerden falan muhtemelen e, burada hani kurtlar tarafından yendiğini düşünüyor olabilir. <coughs> Neyse yine de fotokapanlarımız iyi arkadaşlar, görüntü almış. Kaşınıyor. Çünkü arkadaşlar köpekte daha önce de söyledim. Hani böyle biraz sırt bölgesinde hafiften böyle bir uyuz başlangıcı olmuş, iyileşme sürecinde. İyileşiyor gibi düşünebilirsiniz. Bakın daha net göstereyim. Yani görünmüyor aslında, öyle bir şey yok ama iyileşiyor gibi. Fakat yani kafa bölgesini kaşıyor. Şimdi e, ben iğnesini ilacını yaptığım için yani bu bu biraz sürer arkadaşlar. Hani şöyle söyleyeyim, iki üç hafta falan tamamen iyileşmesi sürer, yani toparlaması. Şimdi köpek e, kaşıntıyla da mücadele ettiği için ekstra böyle bence tam odaklanamıyor yani. Yani şöyle düşünün. Vücudunuz tatlı tatlı kaşınıyor yani. Hani ne kadar başka bir şeylere odaklanabilirsiniz, öyle söyleyeyim. Bakın yani rahatsız edici bir kaşın, e, rahatsız, onu rahatsız ediyor yani o kaşıntı olayı, anlatabiliyor muyum? İnşallah o iyileştikçe, hani biraz daha böyle kendine geldikçe, açık konuşayım yani yaklaşık belki hadi diyelim on gün oldu. on günde bence tüyü falan değişmeye başladı yani. Dün bir tane video izleyen bir abiyle denk geldik. Adam diyor ya diyor bu videolardaki Videodaki köpek bu mu diyor. Bambaşka bir şeymiş bu böyle diyor ya. Orada diyor videoda diyor daha kötü çıkmış diyor. Daha küçük çıkıyor diyor. Hani adam şaşırdı yani. Tüyü müyü bozuk çıkıyor diyor. Çok zayıf görünüyor diyor. Burada diyor bambaşkaymış diyor. Zaten videoda öyle arkadaşlar. Videoda biraz da yani hem küçük görünüyor hayvanlar hem de e, olduğundan hem de olduğundan daha çok zayıf görünüyor yani. Neyse. Ben araya deriye bir yere arkadaşlar bu fotokapan görüntülerini inşallah sağ salim alabilirsem sizlerle buluşturacağım. Şimdilik videomuz buraya kadar. Görüşürüz, Allah'a emanet. Arkadaşlar normalde videoyu bitirmiştim de şunu da eklemek istiyorum. Oğlum rüya mı görüyorsun lan? Şimdi şu köpek yani belki çok mükemmel bir köpek değil arkadaşlar. Tamam yani hani buraya gelip bambaşka bir reaksiyon da gösterebilirdi. Çakal olsun kurt olsun hani kokusunu aldığı an fırlayıp gidebilirdi arkadaşlar. Ama şunu da yapabilirdi. Hiç ne ses verip ne bir şey gösterip gelip burada arkadaşlar şu an daha karnını doyurmadığım için, karnı aç olduğu için gelip şu tüyleri yemeye çalışırdı. Affedersiniz orada işkembe dışkısı var bak. Onları yemeye çalışırdı. Bak yemin ediyorum kötü köpek hani. Yani şey işte şey gibi düşün. Bir tane alfa diye bir tane köpek getirmiştim. Kurt keçiyi yediği halde o da dönüp e, kurdu kovalamadan mı? Kurdu kovalayıp geldikten sonra mı? Tam hatırlamıyorum arkadaşlar. Keçiyi yiyordu. Onun gibi düşünün hani. Karnı bir de dok olmasına rağmen bunu yapmıştı. Yani bu köpeğe kötü de diyemeyiz arkadaşlar. Anlatabildim mi? Ha şu köpeğin bak hala deli gibi kaşınıyor. Şu köpeğin şu kaşıntı olayını kısa sürede çözerseniz biraz daha hani tabii ortama alıştıkça biraz daha farklı reaksiyonlarını göreceğiz diye düşünüyorum arkadaşlar. Tamam mı? Yani şu kaşınma olayı bence videoda falan çok göze hitap eden bir olay değil. Hani tam tersi olumsuz bir durum gibi görünüyor ama yani köpeklerin doğasında olan da bir şey arkadaşlar. Yani olabilir bu. Halledeceğiz Allah'ın izniyle. Hani bu kaşıntı olayını halledeceğiz. Ee, ki ben de gün günden de daha da kendine geliyor, düzeliyor diye düşünüyorum. İnşallah. Ee, şöyle söyleyeyim. Yani gerçekten bunu da yapardı yani. Bu köpekten arkadaşlar bu köpekten yani yani bu köpek size ne verebilir? Bir çoban olarak onu söylüyorum. Bu köpeğin yavruları size ne verebilir? Bu köpek üretilirse, iyi bir dişiyle eşleşirse neler olabilir? Ee, sizlere e, Bir tık çok az kısa bir şekilde uzatmadan ondan bahsetmek istiyorum. Kendi tecrübelerime dayanarak arkadaşlar. Yani köpek bende diye değil. Yemin ediyorum ben neyse onu söylerim. Bu köpek yarın kurdu gördüğünde kuyruğunu kıstırıp kaçtığında da size o anı çekebiliyorsam gösteririm arkadaşlar. Yani geri durmam. Ondan şüpheniz olmasın asla. Yani neyse o. Yarın domuzu görüp ka- kaçtığında size gösteririm yani. Öyle videoyu kırpmam. Bir köpeğe kendimi yüceltmem. Neyse onu söylüyorum. Zaten o yüzden izleniyoruz. Anlatabildim mi? Orada eşiniyor. Havlıyor. Eşinirken havlıyor arkadaşlar. Hani buraya geldi geleli kokusunu bırakıyor. Ha bu, bu, bu köpek belli ki biraz sesli bir köpek arkadaşlar. Onu anlıyoruz. Yani hani artık kimisi der korkudan havlıyor falan. Arkadaşlar korkan köpek bu şekilde kuyruğunu dimdik yapıp özgüvenli bir şekilde havlamaz. Onu da size söyleyeyim. Yani kuyruğunu kıçının arasına alır. Çok affedersiniz, tamam mı? Yani ee, tüylerini de kabartır böyle. Korktuğunu o zaman anlarsınız arkadaşlar. Bu köpek korktuğundan havlamıyor. Bu köpek hani biraz böyle aslanvari, korkmuyorum ama hani ben buradayım diyor yani. Ben ama korktuğunu düşünmüyorum. Belki hani ortama alıştıkça yani mesela börü gelmedi şu anda peşine. Normalde börü peşine geliyordu. Börü gelseydi e, biraz daha olay farklı olabilirdi hani. Tek kaldığı için de şey yapıyor olabilir.